Bugün size değişik bir çorba hazırlayacağım. İrmikli domates çorbası. İrmikli domates çorbası normal domates çorbamıza göre daha besleyici bir çorba olduğu için özellikle çocuklarımız için çok gönül rahatlığıyla yapabiliriz. İrmikli domates çorbamız için malzemelerimiz 3 yemek kaşığı irmik, yarım çay bardağı zeytinyağı, 1 yemek kaşığı salça, 3-4 adet rendelenmiş domates, 1 çay kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı tuz, 5 su bardağı suyumuz, terbiyemiz için de bir yumurta sarısı, bir bardak da sütümüz var. Üzeri için de kaşar peynirimiz. Şimdi yapmaya başlayabiliriz çorbamızı. Domates çorbamız için zeytinyağımızı tenceremize alıyoruz. İrmiğimizi ekliyoruz. Domates çorbasında genelde un kullanırız aslında. Ama irmik daha besleyici olduğu için özellikle bebekleriniz için gönül rahatlığıyla domates çorbamızda irmiği kullanabiliriz. İrmiğimiz hafif sarardığında domateslerimizi ekleyeceğiz. İrmiğimiz kavrulduktan sonra rendelenmiş domatesimizi içine ekliyoruz. Biraz dikkat ediyoruz. Domateslerimiz suyunu çekene kadar irmiğimizle bir süre daha kavuruyoruz. Domatesimizi ekledikten sonra irmik dolayısıyla biraz böyle üzerimize sıçramalar fazla olacaktır. Özellikle bunun için dikkat etmek lazım. Kapağımız kapalı kavurursak ya da üstünde tutarsak çok daha iyi olur. Veya üzerimize sıçramaması için bir önlem almamız daha doğru olur diye düşünüyorum. Şimdi biz de kapağımızı kapatıp orta ateşe açıyoruz ve çorbamızın suyunu çekmesini bekliyoruz. Domateslerimiz suyunu çekti. Şimdi bir yemek kaşığı salçamızı ekliyoruz. Bir süre de salçamızla kavuruyoruz. 5 su bardağı kaynar suyumuzu çorbamıza ekliyoruz. Çorbamıza 5 bardak kaynamış suyumuzu ekledikten sonra 1 çay kaşığı karabiberimizi, 1 tatlı kaşığı tuzumuzu ekliyoruz ve kaynamaya bırakıyoruz. Çorbamız kaynadı. İrmikli domates çorbamız. Şimdi terbiyesini yapmaya hazırız. Bir bardak sütümüz var. Bir bardak sütümüzü döküyoruz. Bir yumurta sarımız var. Güzelce çırpıyoruz. Yavaş yavaş daha sonra çorbamıza ekleyeceğiz. Bir 5 dakikada terbiyemize kaynadıktan sonra çorbamızın altını kapatabiliriz. Şimdi yavaş yavaş çorbamıza ekliyoruz. 5 dakikada terbiyemizle birlikte kaynadıktan sonra çorbamızın altını kapatabiliriz.
Çok besleyici bir çorba olduğunu söylemiştik başta yaparken de. İrmiğin undan daha faydalı olduğunu, bilhassa küçük bebekleriniz için afiyetle yedirebileceğinizi. Arzunuza göre üzerine de kaşar peyniri rendesi ekleyebiliriz. Besleyici irmikli domates çorbamız hazır. Afiyet olsun.